There's where the ball came from, Hodge. Round.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
Vurdu ve gol!
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere on dokuz Haziran iki bin yirmi üç Pazartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Ukrayna, Kuzey Makedonya deplasmanında ilk yarıyı iki sıfır geride kapatmıştı ancak muhteşem bir geri dönüşte sahadan üç ikilik galibiyette ayrılmayı başardı. Malta ise beklenildiği gibi İngiltere'ye rahat bir şekilde mağlup oldu. Grubun zayıf halkası durumundalar. Ukrayna'nın son maçtaki moralle birlikte iki yarıyı da kazanmasını bekliyorum. üç maç sonunda namağlup lider olan Fransa henüz gol yemedi. Cebelitarık ve İrlanda maçlarında hata yapmayan Yunanistan ise Hollanda'nın formsuz döneminden faydalanarak Avrupa Şampiyonası'na katılma hesabında. Dirençli bir takımlar ama Fransa'ya ne kadar direnebilirler göreceğiz. Tamamen kapanacaklardır ama Fransa golü erken bulduğu takdirde oyun şeklini değiştirmek zorunda kalabilirler. Fransa en az iki farkla kazanmalı. Letonya karşısında şansımızın da yardımı ile galibiyete ulaştığımızı belirtmek gerek. Son hücumda Barış Alper'in sağ kanadı zorlaması sonucu İrfan Can ile galibiyet golünü bulduk. Kötü bir futbol sergiledik. Galler, Ermenistan karşısında şok bir mağlubiyet aldı. Ayrıca en etkili hücum silahları Moore kırmızı kart cezalısı. Samsun'da oynanacak olan karşılaşmada skor buluruz ama bu savunma hattı ile işimiz zor. Galler de duran toptan gol bulabilir. Karşılıklı gollere yakınız. Evinde Ukrayna karşısında iki sıfır öne geçse de üstünlüğünü koruyamayan Kuzey Makedonya'nın üç günde mental olarak kendini toparlaması kolay değil. İngiltere grubun ağır abisi olduğunu İtalya ve Ukrayna galibiyetleri ile gösterdi. Bu maçta da rakibin moralsizliğinden yararlanıp goller bulurlar. En az üç gol bulmalarını bekliyorum.
B grubunda oynadığı iki maçı da kaybeden İrlanda Cumhuriyeti'nin kayıp lüksü kalmadı. Cebelitarık grubun zayıf halkası. Konuk ekipte orta sahadan Walker cezalı. İrlanda Cumhuriyeti uygun rakip karşısında etkili olup ilk yarıda en az iki gol bulabilir. Tahminim ilk yarı bir buçuk gol üstü. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.